O işletmenin e, yangın güvenliği kontrolünü yapıyoruz. Orada, orada gerekli yangın tedbirleri alınmış mı, alınmamış mı? Diğer
Kaç kaç kişinin toplamı bu eğitimde?
yirmi beş yirmi altı civarı bir şey.
yirmi altı kişi üniversite öyle mi? Kaç üniversite var?
Saha müdürlüğünde görevimiz bütün araç gereçleri, bütün ilçelerimizin eksiklerini hepsinden biz ilgileniyoruz.
Yani araçla, üst ekipmanla ilgili ne varsa burada yapılıyor.
İtfaiye erlerinin gittiği olaylar böyle doküman halinde bize geliyor. Mesela bugün hangi odaya gitmişlerse bunu doküman halinde bize yazıyorlar. Bize sisteme yazıyoruz. Olur ki herhangi bir durumda e, vatandaşlar gelip alabiliyor, emniyet gelip alabiliyor.
Bize iletirler. Biz de yıllık faaliyet raporlarını işleriz. İşte yangının cinsine, türüne, müdahale şekline göre ayırır. Yıllık istatistiklerimizi tutar.
Santigrat dereceye kadar ısıda sizi koruyabiliyor. Şimdi beş yüz santigrat derecenin üstünde bir ısıyla karşılaştığınız zaman emin olun o sıcaklığı hissetmeye başlıyorsunuz.
Çizmenin üstüne geçiriyoruz. Pantolonun içerisine. Niye? Aynen. Alev içerisinde.
Sağlam bas.
Tamam.
Şimdi gençler.